Arkadaşlar merhaba. Şimdi Vora Konferans isimli bir sayfadan bahsedeceğim size. Bu canlı ders uygulamaları genelde Zoom gibi yazılımların kurulması ile yapılabilen bir şey. İşte herkes bilgisayara bir yazılım kurmak zorunda kalıyor ama teknoloji o kadar gelişti ki bilgisayar dünyasında, yani mobil bir şey kullanmıyorsanız cep telefonu falan, ona gerek duymuyorsunuz. Yani onlarda bir uygulama kurmak zorunda kalıyorsunuz işte tabletinize, telefonunuza. Fakat bilgisayarda öyle değil. Bilgisayarda web arayüzü üzerinden, yani bir web sayfasına girerek bir sürü iş birden yapılabiliyor. Yani bunun için ekstra bir şeyler yapmanıza gerek yok. Kullanmanız gereken Firefox, Chrome, Safari, Internet Explorer gibi yazılımlar. Şimdi bilgisayarım diyor, ben bu sayfaya girdiğimde bir ders oluşturmak istiyorum. Vora Konferans. Diyor ki değerli sesini kullan ya da kullanma diyor. Şimdilik izin vermiyorum. Şimdi bir sayfa açıldı. Şu anda mikrofonum kapalı. Ama kameramı açabiliyorum. Bakın açacağım. İzin ver diyor web sayfası. Yani burada internet tarayıcım, yani Firefox bir izin istediğini söylüyor sayfanın. Kabul ediyor musun diyor. Ettiğim zaman uygulama, bakın burada gördüğünüz gibi hemen anında şeye döndü. Benim bilgisayarıma döndü. Bakın bilgisayarımı görebiliyorsunuz. Yani kullandığım bilgisayar biraz eski ama ona rağmen görebiliyorsunuz. Ortam biraz soluk olduğu için bu şekilde görünebilir. Olay bu şekilde. Yani böyle bir sayfaya gidiyor. Şimdi bu web sayfası ne? Onu anlatayım. Buradan bir geri gidelim. Şimdi bu sayfa tamamen Türkiye'de, Gaziantep'te diyebiliyorum. Site sorgu diye bir yere girerseniz oradan bunu görebilirsiniz. Bu sayfa Gaziantep'te diyebiliyorum. Şimdi şöyle anlatalım. Bir web sayfası, yani bir adres sonuçta bir sabit bir IP'ye bağlı. Buradan ondan sonra bu sayfadan bu tür canlı dersler oluşturulabiliyor. Bunun karşı taraftaki muadili şu. Onu da söyleyeyim. Bunu herkes bilir. Ben gene kaydetmişimdir ama linkleri açıklamalara koyacağım. Bu canlı dersle ilgili sıkıntılar yaşadığınızda bu sayfaları ne şekilde kullandığınızı öğrenin. Yani bunların mobil uygulamaları da var. Onları da anlatmaya çalışacağım.
Bakın gördüğünüz gibi buraya sadece bir toplantı başlat demeniz yeterli. Sayfa zaten Türkçe'ye dönüştü. Benim Türkiye'den bağlandığımı anlayınca. Yani bu da bu sayfa gibi bu şekilde. Geliştiriciler yani güzel bir şey tasarlamışlar. Biz burada bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi liberta.com.tr'ye gireceğim. Yani sonuçta com.tr uzantılı bir yer. Ya bunlar bu işi yapmışlar. Yani bu çözümleri üretmeye çalışan insanlar. Bunlar burada takdir ediyorum. Bakın konferans sistemini açabiliyorsun. Yani bunun APK'larını çözebiliyorsun. Ondan sonra hemen anında buradan girebiliyorum. Bir konferans başlatabiliyorum. Yani bunu geliştiren insanlarla iletişime geçirip bu tür şeyler istense eğitim öğretim dünyasında daha hızlı çözümlerle uğraşırız. Yani ya bilgisayarlara bir program kurmak ya da ya çok modelli bir bilgisayar almak zorunda değiliz. Yani benim şu anda şu gördüğünüz bilgisayarım belki 250 TL bile etmez. Ama bu işi görüyor. Yani gerek yok ekstra bir şeylere. Ya bu teknolojilerin farkında olmak lazım. Gereksiz her şeye saldırmamak gerekir. Aklınızda olsun. Yani ya işletim sistemiymiş, şuymuş, bu işlerle uğraşmayın. Bir bilgisayarımızda web sayfalarını izlemeye yarayan, işte MyNet, Facebook gibi sayfaları izlemeye yarayan bir web tarayıcı dediğimiz ya da browser dediğimiz yazılımlar var ise bu tür sayfalar üzerinden bu tür işlemler yapılabiliyor. Yani daha performanslı. Bunun linklerini paylaşabiliyorsunuz. Bu sayfaları geliştiren insanlar bunların mobil uygulamalarını da tasarlayabiliyorlar. Bu tür şeyleri deneyin. Aha bu yerli olan her şey bizimdir. Bunu bu şekilde kullanmamızı tavsiye ediyorum. Sevgili bilgisayar kullanıcıları, canlı dersle ilgilenen herkes için geçerli bu.